Sözün kısası, bugün Kazakistan'da da akaryakıt diye ortaya çıkanların arkasından FETÖ'cüler çıkarsa ben hiç şaşırmam. Çünkü orada da okulları var. O okullarda ne kadar derin ilişkiler geliştirdiklerini ben birebir o dershane ile ilgili, bakın ben iftar yemeği yedim ama nasılsın, iyi misin, işte hocama saygılar demedim. Benim dediğim şey şuydu. Ya bu ülkenin meşru hükümeti dershanelerin kapanması noktasında bir adım atmaya çalışıyor. Siz niye direniyorsunuz? Niye ısrar ediyorsunuz dershane konusunda? Ne var ki dershanelerde? O kadar okullarınız var. Okullarla ilgili bir şey söylemiyor bu ülkenin başbakanı. O tarihte okullarla ilgili bir sorun yok. Sadece dershanelerin kapanmasını istiyor ülkenin hükümeti. Ama olur mu? Dershaneler çok önemli diye bana Maval'dan hikayeler okudu. Benim kafamda bir soru işareti oluştu. Devamında MİT müsteşarı ile ilgili, ya bu adamı gözaltına almaya kalkışan bu savcı mavcı size irtibatlı birisi bir savcı diye bahsediliyor. Ne diyorsunuz? Yok yok bizim hiç alakamız yok. Nereden çıkarttınız onu? Vesaire. E, tamam, sonraki süreçte bir sene sonrasında, iki sene sonrasında o iftar yemeğinde olan Mehmet Kamış'a buradan hatırlatayım. O yemekte konuşulanları MİT müsteşarı ile ilgili sordum. Dershaneyi sordum. Karikatürü sordum ve aldığım cevaplar maalesef bu örgütün ne kadar derin bir takiye içerdiğini gösterdi. Benim nezdimde, benim kafamdaki e, ispatı sağladı. O an belki anlayamamış da olabilirim. Onu da e, teslim edeyim. Yani bir soru işareti koydum, bir soru işareti daha koydum. Ancak on yedi yirmi beş Aralık'ta o soru işaretleri tamam dedik. Bunlar böyle bir örgütmüş. Şimdi Kazakistan'da da benzer bir yapılanma söz konusu olabilir. Çünkü bir yandan şu deniliyor. Efendim Rusya e, kışkırttı Kazakistan'daki eylemleri deniliyor. Arkasından Kazakistan'daki yönetim Rus askerini çağırıyor.
Rusya'dan yardım.
Ha, şu olabilir tabii. Onu da e, kafamızda değerlendirmemiz lazım. Bir soru işareti olarak koymamız lazım. Rusya önce kışkırtır, sonra ihtiyaç duymasını, ortamı sağlar.
Suriye, Suriye Ali Bey, Suriye'de Şam'a kadar sıkışmasına göz yumdu.
Ha ben geldim der. Aynı, evet, Suriye'de de olur.
Sonra Tarsus'u, Akdeniz'e açılan liman var ya, Tarsus'u yüz yıllığına sözleşme imzalayınca Rus üssü olarak bir anda Rusya hava saldırılarıyla, kara saldırılarıyla genişlemeye başladı.
Veyahut da on iki Eylül darbesinde önce kıvama oluşmasını, olgunlaşmasını bekleyen, seyirci olan, birçok ilde sıkı yönetim olmasına rağmen kardeş kavgasını önlemeyen darbeci generallerin emri altındaki bazı o sıkı yönetim mahkemelerindeki generaller, darbeci kafalı generaller. Sonrasında ne oldu? Darbe yapıldıktan sonra hemen o e, kavgayı, o anarşiyi bitirmiş oldular. Yani kendilerine ihtiyaç hissedilmesi için o kardeş kavgasına öncesinde, darbe öncesinde seyirci kaldılar ki millet darbe olduğu zaman hay yaşasın ya, İyi ki ordu geldi de yönetime el koydu desin diye o ortamı e, kışkırttılar ve maalesef o tarihte de darbe yapıldığı zaman da gerçekten milletin belli bir kısmı da hay Allah razı olsun Kenan Evren'den diye sokaklara dökülmüş durumdaydılar. Dolayısıyla Kazakistan'a belki işte saydığım birkaç gazete tam anlamıyla Akit ve Türkiye, Akşam Gazetesi.
Ben Akit'ten daha iyi okuyanı görmedim şu an.
Evet, en en doğru noktada yine hepsiyle birlikte Libya ve Ukrayna'da da Rusya'nın neler yapmak istediğini de birlikte değerlendirerek hepsine birden bir büyük fotoğrafı görebilme noktasında bir pencere açılmış. İnşallah Kazakistan'daki olaylar kısa sürede e, durdurulur ve ondan sonrasında da arka planı tabii çok önemli. Yani durdurdunuz ama arka planı çıkmadı. Kazakistan'da olan yarın öbürsü gün bir başka Türkiye Cumhuriyet'te olduysa, olursa veya başka başka ülkelere de yansıyacak olursa e, çözemediğiniz takdirde de zaten bunlar hep birbirine sirayet eder. Bir yerde başaramadıklarını diğer ülkede hayata geçirmeye çalışırlar. Onun için bütün bilgilerin toplanıp gerçekten bu işin arkasında kim var, kimler var, hangi gruplar var, Amerika niye şu ana kadar sessiz bu olayda? Aynı on beş Temmuz e, darbesi yaşandığı zaman Türkiye'de ya biz e, simülasyon falan zannettik, gerçekten bombaladılar mı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni diye o tarihte başkan yardımcısı olan Biden gelip ziyaret ettiği zaman söylemişti. E şimdi uzaktan biraz seyrediyorlar.
Şimdi şu hadisenin Kavala'nın tutuklanması kadar, tahliye edilmemesi kadar önemi yok mu Amerika Birleşik Devletleri için?
Yani ama şimdi öyle şeyler var ki belki de oradaki Osman Kavala'lar deşifre olmaması için, çünkü e, Kazakistan'da eğer akaryakıt zammı geri alındığı halde insanlar sokaktan geri evlerine dönmüyorlarsa, Türkiye'deki Gezi isyanının bir benzeri, bir kopyası orada yaşanıyorsa, mutlaka Türkiye'deki Gezi isyanının arkasında bulunan Osman Kavala gibi tipler Kazakistan'da da eylemlerin arkasında mutlaka vardır. Onun için aman kimsenin aklına karpuz kabuğu koymayalım diye Amerika bu konuya girmiyordur. Şu an için uzaktan seyrediyordur. Rusya'nın askerlerini orada Kazakistan'a belki hükümet, meşru hükümet çağırdığı için Ya biz karışamayız diye bir söylem geliştirebilirler ama aynı şey Suriye için de söz konusu olduğu zaman Ruslarla bir dönem kötü oldu Amerikan askerleri, bir dönem iyi oldular. Burada da ben Amerika neyse Rusya odur derim. Kazakistan benim gönlümden geçen Rus askerlerini çağırmadan bu hareketi, bu isyanı bastırması ama öbür taraftan da mecbur kaldıysalar Yeni Asya'nın yaptığını da yapmam tabii. Yeni Asya kalkıp da işte e, işgal ediliyor Kazakistan toprak. E ne yapacaklar peki? Oradaki üç tane çapulcuya mı bırakacaklar e, Kazakistan'ın yönetimini? Veyahut
Ha şunu dese, ben Yeni Asya dese ki ya Türk Konseyi diye bir oluşumunuz var. Türkiye'nin de dışarıdaki operasyonlara, dışarıdaki olaylara müdahale tecrübesi var. Hem NATO'dan kaynaklı hem daha NATO sonrasında şeyde gördük, Katar'da nasıl müdahil olduğunu olaya, Karabağ'da nasıl müdahil olduğunu gördük. Nefret etse de C H P bu durumdan. Burada da hani şunu deseydi Yeni Asya, ya Rusya'yı çağıracağına Türkiye'yi, Azerbaycan'ı, diğerini çağırsana dese bir nebze şey anlaşılır.
evet, yani komple çağrıda bulunmuş anladığım kadarıyla Kazakistan ama Rusya bu işe teşne olduğu için hemen koşmuş, biz varız demiş. Ee, daha diğer ülkeler henüz daha harekete geçmeden böyle bir e, görev üstlenmiş. Ama Yeni Asya'nın yaptığı şu açıdan yanlış. İşte Amerika'da da senato baskını yapıldı. Halkıma karşı vesaire diye bir karikatür çizdi mi acaba? Eğer aynı şahıs çizdiyse bu İbrahim Özdabak evvelki günde kendisini almıştık. Yazımda almıştım tabii, televizyondaki programda değil ama çizimleriyle tamam şu mesajı veriyorsunuz, bu mesajı veriyorsunuz ama bir de dürüst olmak gerekir, ilkeli olmak gerekir. Eğer siz her gösteriyi halkın gösterisi olarak görüyorsanız, ya halk gerçekten yüzde seksen, yüzde doksan oranındaki bir halk gösterisine hiçbir hükümet, hiçbir devletin askeri gücü dayanamaz. Mümkün değil. Yani şöyle düşünün, on dokuz milyon Kazakistan'ın nüfusu. on dokuz milyonun diyelim ki on üç milyonu yetişkin insanlar. on üç milyonun on milyonu sokağa dökülsün, istediği kadar Rus askeri gelsin. İstediği kadar bilmem şu gelsin. Kimse önünde duramaz. on milyon insan. Ama on bin kişi, yirmi bin kişi sokağa dökülüp bütün halk sokakta. Aynı sözcü şimdi ne diyor? Vatandaş zamlardan isyan etti. Dün tek tek liste halinde şey yapamadık. Bakıyorsunuz vatandaş dediği, vatandaşın zamlardan şikayetçi oluyor dediği noktada bakıyorsunuz ne var? Pasaport bedeline zam gelmiş.
Vatandaş pasaport bedeline gelen zam.
Tam söyle öyle de tam söylüyor.
Kaç kişinin pasaportu var ya?
Şey söylemedi mi Ertuğrul Özkök? Artık Avrupa'ya gittiğimizde eskiden adım başı bir espresso içerdik, beş adımda bir.
Ya.
Şimdi içemiyoruz. Fiyatlar çok pahalandı.
Evet.
Euro çok kıymetli diyor yani. Vatandaş o.
Evet. Avrasya Tüneli'ne geçişe zam gelmiş. Geçme kardeşim Avrasya Tüneli'nden ya. Yani birinci köprü var, ikinci köprü var. Onların, onlara da zam geldi ama Avrasya Tüneli elli üç liraysa öbürsünün fiyatı sekiz lira. E ondan geç. E aracın var. E aracın var vatandaş diyorsun ya. Vatandaş dediğin zaman ben şöyle anlarım.
Dar gelir.
Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin seksen üç milyonu da vatandaş ama sen öyle bir algı yapıyorsun ki dar gelirli insanlar gibi göstermeye kalkıyorsun.
Dar gelirli diyor.
Şimdi bunların yaptığı oyunun aynısını işte Kazakistan'da da görebilirsiniz. Türkiye'deki Gezi isyanında da görebilirsiniz. Halk sokaklara döküldü diyorlardı. Ama Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan o tarihte başbakan iken dedi ki ben sokağa halkımı şu anlık çağırmıyorum. Bir çıkarsa görürsünüz demişti. E gerçekten de o iki bin on üçteki o olaylardan sonra iki bin on dört mahalli seçimleri oldu. iki bin on dört mahalli seçimlerinde FETÖ'de ayrıştığı halde evvelden AK Parti ile birlikte yol yürüdükleri, destekliyor gibi göründükleri halde orada da bir soru işaretim var. Belki de destekliyoruz dedikleri tarihte bile belki de oy vermiyorlardı. O da ayrı bir sorun. Ama iki bin on dört yani Gezi isyanında bütün Türkiye ayaklandı dedikleri o olaylar zincirinin sonrasında on on iki genci sokaklarda ölümüne sebebiyet veren o Gezi isyancıları bütün Türkiye ayakta dedikleri o olaylar sonrasında seçime girdiler. Seçimde destekledikleri C H P, FETÖ'de açıkça destekledi. O tarihte İstanbul Belediye Başkan adayı da C H P adına Mustafa Sarıgül'dü. Hep birlikte desteklediler. Ne oldu? İstanbul'da yine kaybettiler. Bütün Türkiye'de kaybettiler. Hani halk tümüyle isyandaydı. Bu sefer gidecekti AK Parti hani. O tarih itibariyle on birinci yılındaydı AK Parti.
Hile yaptınız diyor. Kılıfı
Peki ondan sonra iki bin on dörtte hemen Haziran ayında tekrar bir Cumhurbaşkanı seçimi oldu. O tarihte M H P ile de C H P birlikte Ekmeleddin İhsanoğlu'nu gösterdiler aday. Hani halkın tamamı isyandaydı. Kazakistan'da öyle diyorlar ya, Kazakistan'da sokaklara doldu halk diyor. Halk değil kardeşim, halk değil. Topu topu topladığın zaman işte on bin kişi, yirmi bin kişinin gösterisini sen bütün halk sokakta diye tanıtıyorsun. E ondan sonra da bir algı oluşturuluyor. Ya kardeşim işte yirmi yıldır halk isyan etti. yirmi yıldır şu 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 olaylara sabretti ama artık sabredilmez noktaya geldi.